İskitler, bir diğer adıyla Sakalar. Evet, ilk önce şundan başlayalım. Bilinen ilk Türk boyudur. Bu önemli. Bilinen ilk Türk boyudur. Bu her zaman bu bilgi sorulabilir. İlk hükümdarları kimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere? Alper Tunga. Alper Tunga bilinen ilk hükümdarlarıydı. Başka hocam, bildiğiniz üzere bu İskitler Sakalar'da kadın savaşçılar var. Kadın savaşçılar olduğu için de bu kadın savaşçıların bir yöneticisi, temsilcisi kim? Tomris Hatun. Tomris Hatun bu boyun ilk kadın savaşçılarındandır. Ve Amazon adı verdikleri kadın savaşçılar vardır. Tabi o şartlarda düşündüğünüz zaman kadının da savaşçılık özellikleri olması lazım, bilmesi lazım. Değil mi? Evet. Atı evcilleştirmişlerdir. Bu çok önemli özellik. Atı evcilleştirdiler. Üzengi, o ata binilen yer var. O eski zamanda bu dize kadar olan bir yer olan üzengiyi icat etmişlerdir. Üzengiyi icat ettiler. Başka hocam, İskitler Sakalar Bozkır'ın kuyumcuları olarak bilinirler arkadaşlar. Zaten bakın atı evcilleştirmeleri, bu üzengi ata binilen yeri icat etmeleri de aslında buradan Bozkır'ın kuyumcuları olarak anılmasını bizlere çağrıştırabilir mi? Kesinlikle hocam çağrıştırabilir diyeceğiz. Balbal taşlarını diktiler arkadaşlar. Balbal taşları. Bu balbal taşı ne hocam? Mezar taşı. Zaten bunları din ve inanış kısmında göreceğiz. Hayvan üslubunu kullanmışlardır. Hayvan üslubunu kullandılar. O zaman burada aklımıza kalması gerekenler, İskitler Sakalarla ilgili, yani bu video üzerinde aklımıza kalması gerekenler: Alper Tunga, Tomris Hatun, Amazon adındaki savaşlar, atı evcilleştirmeleri, üzengi icat etmeleri ve Bozkır'ın kuyumcuları. Bunlar aklımıza kalırsa bu video faydalı olmuştur. Evet, ikinci günün ilk videosu İskitler Sakalar bu şekildeydi. İkinci günün ikinci ve son videosunda Asya Hun Devleti'ne görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.